üç farklı saatin çalmaları şu şekilde verilmiş arkadaşlar. bir bölü üç, iki bölü beş, beş bölü altı saatte bir çalıyormuş. Saati ister dakikaya çevirin, sonradan de yapabilirsiniz. İsterseniz saat olarak alabilirsiniz. Birincisi biz bunu dakikaya çevirmek istersek bu yirmi dakikadır. beşe böldüğüm zaman altmışı on iki, yirmi dört dakikadır. Buradan da arkadaşlar elli dakika gelir. Birincisi buradan yapabiliriz. Yani yirmi, yirmi dört ve ellinin ekoklarını bulacağım. Şimdi ben buradan önce e, ikiye böleyim. ikiye böldüğüm zaman on, on iki, burası ne geldi? yirmi beş geldi. Tekrar ikiye bölelim. Buradan beş geldi, altı geldi. Buradan kaç geldi? Ee, yirmi beş geldi. Aynen yazıyorum. ikiye böldüm. üç, beş, yirmi beş. Buradan arkadaşlar üçe bölüyorum. Daha sonraki bölümde de yirmi beş var. Yani iki çarpı iki çarpı iki sekiz. sekiz kere üç yirmi dört. yirmi dört çarpı yirmi beş buradan altı yüz yapar. altı yüz yapar. Yani bu altı yüz dakika sonra demek. Bakın altı yüz dakika arkadaşım kaç saattir? on saattir. Şimdi on saat ilk kez bu ilk kez yukarıdaki gibi e, saatte çaldığına göre üçüncü kez. Yani bunun üzerine bir yirmi saat daha geçmesi gerekiyor. yirmi saat daha eklediğim zaman arkadaşlar otuz saat otuz sıfır sıfır gösterir. otuz sıfır sıfır olmadığına göre yirmi dörtten sonra ne yapacağız? altı sıfır sıfır ekleyeceğiz. Olay budur. İkinci bir çözüm yöntemimiz de şu. Bu tarz soruyor. üç tane rasyonel ifade varsa bunların paydalarını eşitleyip bakalım olaya. üç, beş ve altı kaçta eşitlenir arkadaşlar? otuzda eşitlenir. Şimdi birincisini ben yani bir bölü üçü otuzda eşitlemek istersem şunu onla genişletiyorum. on bölü otuz geldi. İkincisi iki bölü beş altı ile genişletiyorum. on iki bölü otuz geldi. Üçüncüsünü arkadaşlar yani beş bölü altıyı beş ile genişlettiğim zaman hemen yazıyorum şunu. yirmi beş bölü otuz geldi. on, on iki ve yirmi beşin ekokuna bakacağım. on, on iki ve yirmi beşin ekoklarına bakmam gerekiyor. Şimdi buradan e, kaç gelir? Burası elli gelir. elli ile on ikinin ekoku kaçtır? Hemen yazalım. on, on iki, yirmi beş. Bunların ekoku kaç olacak arkadaşlar? Hemen ne yapacağız? Şunda şunun ekoku elli. İçlerinde elli var. E, ellinin içerisinde iki var. Burada da altı var. Yani bunun üç yüz gibi bir sayı yapacak ekoku. Paydasında da on var. üç yüzü ona böldüğüm zaman ne yapacak? Buradan on saat yapacak. Bakın on saat sonra tekrar ediyor. Yukarıdaki yaptığım işlemin, dakika bazında yaptığım işlemin saat olarak karşılığı budur. Burada asıl göstermek istediğim, rasyonel ifade gelirse karşımıza paydalarını eşitleyip paylarının ekokunu üste, paydasını da işlediğimiz sayıyı da alta yazıyoruz. Yani on, on iki ve yirmi beşin ekoku üç yüz, paydasını otuz var, on sayısını verdi. Demek ki bu üç rasyonel ifadenin ekoku on.